Başbakan ERDOĞAN, Abdullah Öcalan'la yürütülen açılıma destek için tarikatların ayağına gitti. Siirt'te tarikat mensuplarıyla görüşen ERDOĞAN, bizim bir inancımız var, bizi o millet yaptı dedi.
Başbakan Tayyip ERDOĞAN, Mele diye bilinen AKP'nin maaşa bağladığı tarikat liderlerinden PKK müzakerelerine destek almak için Siirt'teydi. ERDOĞAN Sinep köyünde melelerle bir araya geldi. Meleler son model araçlarıyla köye gitti. Köyün etrafında kuş uçurtulmadı. Köyü çevreleyen yollar polislerce kapatıldı. Sikorsky helikopterleri havada güvenlik uçuşları gerçekleştirdi. ERDOĞAN tarikat liderleriyle yaptığı açılım toplantısının ardından Aydınlar ilçesine geçti. ERDOĞAN Hazreti İsmail Fakirullah Kur'an kursunu ziyaret etti. ERDOĞAN daha sonra Siirt şehir merkezinde toplu açılış törenine katıldı.
Ve eniştenize sahip çıktığınız için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum.
ERDOĞAN bizi inancımız millet yaptı dedi.
Tek millet olduk onunla. Birbirimizi Yaradan'dan ötürü sevdik.
PKK'lılara seslenen ERDOĞAN, silahlarınızı ayaklarınızın altına alın, tüm düşüncelerinizi dile getirin dedi.
Yapılacak tek iş var. Silahlarınızı ayaklarınızın altına alacaksınız. Siyasetinizi parlamentoda yapacaksınız. Fikriniz varsa fikrinizi dile getireceksiniz. Düşünceniz varsa düşüncenizi dile getireceksiniz. İşte bunu yaptığınızdan da muhatap bulursunuz. Ve değerli kardeşlerim, bizler bu çözüm sürecine bedeli ne olursa olsun, gerekirse baldıran zehri de içeriz dedik ve yola çıktık.